Bugün kuzenimin tırnaklarını yaptırmaya gidiyoruz. Neden? Çünkü mezun oluyor. Mezuniyeti var. Büyüdü, 18 yaşına geldi. Tırnaklarını yaptırıyor mezuniyeti için. Gerçekten inanamıyorum. Çocuk ne zaman doğdu da büyüdü de. 18 oldu da tırnaklarını yaşını, böyle yaptıracak yaşına geldi. Hiç bilmiyorum. Beni sadece abla gibi hissettiriyor. <laughs> Sadece ne kadar yaşlandığımı hatırlatıyor bana ve biraz moralim bozuluyor. Neyse, heyecanlı ve güzel bir gün. Güneş kremimizi sürelim. Çünkü hava şu an 28 derece falan, çok sıcak. Ve böyle sıcaklarda hani büyük şehirlerde kabul edilebilir. Giymek, giyiştirmek, takı takıştırmak, kombin yapmak ama burada abi hiç çekilmiyor <laughs> yani. Gerçekten hele ki gündüz sıcağında çıkıyorsanız dışarı, ki biz şimdi öyle yapacağız. Randevusu 2'de ve saat 1.30 şu an. Hiç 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 çekilecek çile değil. Herhangi bir şekilde atlet ve şorttan başka bir şey giymek hiç asla akıl kârı değil. It's just yazlık yer kombin yaptım. Altıma da flip floplarımı giyeceğim ve <laughs> işime bakacağım. Ben geçen gün Anneler Günü indiriminde yani Clinique'den bu allıklarımı aldım. Onu da deneyeceğiz. Of course her şeyi kendi paramla aldım, merhaba. Clinique, bana sponsor olmak istersen <laughs> DM me or mail me. Bunu bir açalım, deneyelim. Çünkü neden olmasın. Fail. Neyse, güneş kremi yeterli olsun. Bir minik primerımızı sürelim. Ağır bir makyaj yapmayacağım. Hatta hiç yakın makyaj yapacağım. Sadece göz altıma ve sivilcelerimi kapatacağım. Ama bu yine de bize parıltı versin. Ve böyle terden öleceksem eğer tutsun onu. Benim her zamanki kapatıcıyla. Ay, lekelenmiş mi abi? Ağlarım yanağımda leke kaldıysa. Ya ben 24'ün son aylarında ve 25. yaşımda komple sivilce çıkartmaya başladım. Hayatımda ilk defa. Hiç böyle bir problemim yoktu, sorunum. Bu yaşımda çıktı. Ve Cildiye'ye gittim, devlet hastanesinde. Ve kadın bana bir ilaç, böyle bir krem verdi. Sadece geceleri gün aşırı süreceksin dedi. Gündüzleri hani yüzünü güzelce yıkayacaksın ve güneş kremi süreceksin. Ben bunu yapıyorum ama buna rağmen hani sadece gece sür, gündüz yıkayıp güneş kremi sürmeme rağmen izimiz kalırsa yakarım dünyayı. <laughs> Yani sivilce derdim bitti, bir de izimle başladı. Sivilceyi çözeceğiz bir de. Bir de sonra iz tedavisiyle mi uğraşacağız, saçmalamayın. Asla böyle bir şey vaktim ve enerjim ve psikolojim yok. Neyse, oldu bu kadar. Genelde kaşlarım olmuyor biliyorsunuz çünkü. <laughs> Direkt taranmaya uygun olduğunu düşünüyorum kaşlarımın. O Instagram'da ve YouTube'da gördüğümüz herhangi bir Reels'taki kaşlar gibi olmuyor benimki. Olmasın da ne yapayım? <laughs> Her kaş kendine özel demek ki. Yani ne yapayım? Düşmesin yeterli. Herkes gibi olmasına gerek yok. Dağınık durmasın, aşağı düşmesin yeter.
Biraz göz kapağımı da getiriyorum ki farıma baz olsun. Far da sürmeyeceğim bu arada. Clinique'in rimelini üstte de getirteceğim sadece. Yani baksanıza, çok yoğun. NYX'in bu Bare With Me'si. Benimki en açık rengi. Yani bitmesine daha var hala her şeye rağmen. Ama ki biterse de aynı rengini kullanmaya devam ederim büyük ihtimalle. Çünkü yazın yüzümü yakmamaya çalışıyorum mümkün mertebe. Güneş kremi sürdüğüm için denizde de çok majör bir sıkıntı olmuyor yani. Hala sivilcelerim ve lekelerim var. Onda da Fit Me 15. Bare With Me ile tanışmadan önce Fit Me kullanıyordum. 15 numarasını. Kalanını yedirelim. What's that? Missha'nın bu aldığı açık renk. Yani herhalde bir yıl oldu alalı ve bitti artık. Dibini sıyırıyorum. Bu zaten gerçekten açık renk kat kat arttırmanız gerekiyor. Bir koyusunu almıştım diğer indirimden. Onu kullanacağım yaz sezonu boyunca. Bunun artık dibini sıyırıyorum. Şimdi şu Clinique daha, yani kalıcılığını bilmiyorum. Altına baz gibi süreceğim. Büyük ve fluffy bir fırçayla şunu bir sürelim hemen. Bak bak bak. Ya abi, kaşıma bakar mısınız? Bak. Gıcık şey ya. Bu kadar inatçı, bu kadar gıcık. Neyse. Tamam. Bazımızı sürdük diyelim. Şimdi böyle bir fırçayla Clinique'i uygulayacağız. Bu 15 Fancy Pop rengi. Böyle bir alayım. <laughs> Bir bastırayım. Acaba biraz açık mı kaldı? Ben yeterince beyaz tenli değil miyim acaba bu renk için? Daha koyu bir renk mi almalıydım? Bir renk. Yani lila işte. Yukarıda sürüyorum şuraya. Göz kapağımda da. Kalanı. İki taraf aynı olmadı. <laughs> Okey. Burnumuzun üstüne kalanı, yeni bir şey almıyorum. Çünkü çok make-up make-up görüntüsünü sevmiyorum.
Okay. Şu az önceki blush'la, yani fırçayla dağıtıyorum kalıp gibi durmasın yine de her şeye rağmen diye. Ve bence I'm ready. Like I'm done. Kan ter gözyaşı biliyorsunuz. 30 derecede. Yani kapandım derseniz ama ne yapayım? Şu altı da şöyle. Lila. Alt tonu şusunu inner cornerlarımı sürmek istiyorum. Deyip ortaya sürdüm ama ne yapayım? <laughs> Tatlışlık olsun istiyorum. Hani lila. Gerçekten terledim. Okay. Üf, tamam. Seni de kapatalım. Şu tintimizi sürelim. Yanaklara. Adettendir. Aynı kişiyiz bakın. Yani sadece 2007 doğumlu halim. Kaçıyor, kameranın yarısına saklanıyor ama aslında aynı kişiyiz yani.